Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bahçeme diyemeyeceğim. Ben neredeyim? Ben Kandıra'dayım arkadaşlar. Şentürk Çiçekçilik'te. Size oradaki güzelleri göstereyim. Bu pet petunyalar var viyollerde, mineler var her yerde olduğu gibi. Muhabbetler var, şeker begonyalar var. Fiyat aynıdır herhalde, değil mi?
Hı hı.
On. Ee, burada askılı saksıda batik petunya var. Yıldız dahliyalar var arkadaşlar. Bunlar ne kadar Emine?
O büyük cins ablam, onlar yüz elli.
yüz elli lira.
Hı hı.
Büyük kafalı cinsmiş.
Üzüm. Evet.
Bunlar büyük bir ihtimalle seneye özüne dönüp yükselirler arkadaşlar.
Aynen.
Burada küpeler var. Mor yıldız bile almış bu defa. Bakın arayanlar oluyor. Her yerde bulamıyorsunuz. Mor yıldız var arkadaşlar. yüz elli lira. Yanında begonvil var. Karşıda muhtelif bahçe çiçekleri var. Ee, burada gelin teli var arkadaşlar. elli lira kocaman e, çiçek açmışlar. Sardunyalar var. Ee, sakız sardunyalar, normal sardunyalar. Şurada bir tane minyatür gül var. Cimbomlu, güzel. Hatırı kalmasın, alalım. Karanfiller var arkadaşlar. Şöyle sakız sardunyalar, papatyalar, küpeler, aklınıza ne çiçek gelirse hepsinden var. Burada askılı saksılarda petunyalar var yine renkli renkli. Burada böyle küpeler, e, katlı şeker begonya beyaz. Bu katlı şeker begonya ne kadar yani?
Evet.
Ne kadar?
altmış lira.
altmış lira arkadaşlar. Standart fiyat her yerde aynı. Zaten her akşam görüyorsunuz videolarda. Bakın yeşil telgraf bile var. Şurada mine çok güzel olmuş. Çingene şalvarı mı istersiniz? Yani aradığınız ev çiçekleri var. Sakızın çeşitleri. Ee, şurada hepsinin fidesi. Ee, şeyler, ne onun adı? Sukulentler, ceylanlar, tüylü telgraflar, kaktüsler, küpeler. Burada kaktüsler var. Bir kristal begonvil var. Mor yonca var. Burada hedera, hedera var. Şurada. Şunu ben bilemedim. Emine bu ne?
O şey Amerikan e, kerevizi.
Amerikan?
Kerevizi.
Amerikan kereviziymiş arkadaşlar. Ben hiç görmedim daha önce. Tomurcuk yapmış. Çiçek açacak galiba ama kereviz aslı herhalde. Sebze olarak kullanılıyor büyük bir ihtimalle. Sihirbaz güller var. Şurada amaryllis var bir tane. Çok güzel ama o bildiğimiz klasik amarylislerden değil arkadaşlar. O üç yüz üç yüz elli lira olan özel türler var ya. Onlardan yakından göstereyim size. Çok güzel bir cinsi var arkadaşlar.
Bakın ne kadar güzel. Bilen bilir. Şunlar gün güzelleri galiba. Bu gün güzelleri ne renk acaba Emine?
Hangileri abla?
Şunlar.
Onlar büyük bir turuncu ile beyaz olur.
Turuncu mu? Klasik turuncu renkmiş arkadaşlar.
Beyaz mı olabilir?
Şöyle ben bir de iç tarafa geçeyim. Emine'den eskiden biliyorum, içeride salon çiçekleri olurdu arkadaşlar. Şu cam güzelini kaça veriyorsun büyüğünü?
Hangi?
Bunu.
iki yüz ablam o. Askılı saksıda iki yüz lira. Heh.
Şöyle şurada küpeler var. Burada sakız sardunyalar. Buraya bir atlasa bakın arkadaşlar nasıl açmış. Bütün güzelliğini sergiliyor. Burada gölgede oldukları için daha güzel gözüküyorlar. Japon gülleri var. Yeni gineler var. Barış çiçekleri var. Paskalya çiçek açmış arkadaşlar. Şöyle starliçeler, dahliyalar, şeflera var. Aşağıda şeyler var. Kalanşolar var. Burada menekşeler var. Amaryllisler var. Ay pardon. <laughs> Amaryllis diyorum ya. Flamingolar var. Antoryumlar arkadaşlar. Pembesi var. Kırmızısı var. Şamadura var. Dua kalatya var. Dua çiçekleri. Bodur kılıçlar var. Şu kalatyaları kaça veriyorsun?
Ablam onlar üç yüz.
üç yüz liraymış arkadaşlar. Gayet de güzeller. Sağlıklı gözüküyorlar. Şöyle döneyim arkadaşlar. Şurada yine şefleralar, kauçuklar, pilealar, kauçuklar, barış çiçekleri koskocaman al salona ya da ofise koy. Burada e, salon çiçe e, salon çamı var.
Burada ne oldu sen hanım?
Şamaduralar. Burada ne var? Burada sukulentler var arkadaşlar. Emine buraya koymuş sukulentlerini.
Ha, ha, siz de iyisiniz.
Şöyle.
Allah iyilik versin.
Bunların etiketleri kırk lira gözüküyor. Koymuş birazına etiket. Şurada bir tane Benjamin var.
Bahçelerin çok güzel ya.
Şöyle.
Bahçe de abla. Bahçelerin çok güzel ya. Cennet gibi oldu.
Böyle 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 arkadaşlar.
Sen mi yapıyorsun?
Yarı yarıya. Burada hep toprak işi ben de.
Ekmesin oldu. Bir tane beraber güzel.
Şöyle arkadaşlar.
Bütün çiçekleri koyun koyun.
Şuradan renkli görüntü alıp
Gitmiyor mu?
Şöyle arkadaşlar. Şurada da askılı petunyalar var arkadaşlar.
Seven insan doymuyor abi. Ben doydum zaten.
Çok güzel. Emineciğim bunlar ne kadar?
Bunlar yüz elli.
yüz elli liraymış. Bakın bunlar uygun arkadaşlar. Gerçekten yüz elli liraya askıda petunya almak biraz zor. Burada bir tane paskalya fidesi var. Keşke başka renk olsaydı. <laughs> O renk var. İzlediğiniz için, yorumlarınız için, beğenileriniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kandıra'dan Şentürk Çiçek Evi'nden yolunuz düşerse almak isterseniz buyurun gelin. Hizmette sınır yoktur arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle sizi seviyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Neredeyim? Kandıra'daki çiçekçi tezgahında. Size yine inanamayacağınız fiyatlar göstereceğim arkadaşlar. Küpelere bakın, yüz elli lira. Büyük boy saksılarda.
Niye çekiyorsun bizim güllerimi? Kiralık video.
Çok güzel. Şu kadar arkadaşlar.
Şeye koyacak. Bu ben biliyorum onu.
Evet, YouTube kanalını akşama izlersin.
YouTube kanalına izlersin. Nerede çıkacak?
Evet. Bizim bahçenin hikayesi yazdın mı çıkar bak ne kadar büyük.
Bizim bahçe hikayesi.
Durmuyor arkadaşlar. O kadar büyük ki küpe saksının içinde durmuyor, devriliyor.
Dünya büyük var mı abla?
Yanında cam güzelleri. Cam güzelinin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Aynı küpelerin saksılarında. Bunlar da yüz elli lira. Fırça çalısı ne kadar? Fırça çalısı. Şöyle arkadaşlar.
Böyle yapayım.
Seni de alayım mı?
Al ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak. Kendini görürsün. Bu da arkadaşlar pazarcı <laughs> kardeşimiz. Burada çiçeklerin başında o da.
Pazarcılık yapıyoruz biz.
Evet pazarcı. Şöyle arkadaşlar. Cam güzelleri. Yerde begonviller var. Bakın bu sarkıcı bir küpe.
Şeyde çekti mi kız?
Bayanın düzelttiği çalı tipi arkadaşlar. Ama küpenin büyüklüğüne bakın, cinsine arkadaşlar.
Yeni idare eder.
Cinsi göstereyim size. Şöyle yerde begonviller. Çok uygun bir tezgah. Yerde küfeyalar var arkadaşlar. Hemen yanında güller yüz lira. Bakın eflatun gül, bordo gül. Aklınıza ne renk gelirse güller. Orada sarmaşık güller var.
Sorarsın sor o bak o beni düzelten o aklı hanıma sor.
Şöyle Yaseminler.
Ve beyaz gül. Çok güzel arkadaşlar. Çok kibar. Burada sardunyalar var. Renkleri belli değil. Fiyatını sormadım arkadaşlar. Begonviller var. Şurada bir tane vanilya var. Ve burada ortancalar var arkadaşlar. Ortancaların fiyatını biliyor musun?
iki yüz, iki yüz. Herhalde iki yüz.
iki yüzmüş arkadaşlar. İthal ortancaya benziyorlar. iki yüz bakın. He, iki yüz liraymış arkadaşlar. Bakın bunlar çiçekçilerde üç yüz lira arkadaşlar. Evet. Şu boyu görün. Çiçekçilerde üç yüz lira arkadaşlar. Biliyorsunuz. Her zaman gösteriyorum. Ama burası pazar. Pazar olduğu için fiyatlar gayet uygun, makul. He? Çektim çektim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gerçek tezgaha gideceğim. Bu hemen karşısında. Şurada mor gül var bir tane arkadaşlar. Bildiğiniz mor. Bunlar ayrıldı mı ki? He? He. Burada aşılı küpeler var. Bakın arkadaşlar, çok uçuk bir eflatun kenarından yeni patlamış. Bu benim önceki gün aldığım cins bir küpe. Şöyle. Burada yıldızlar var. Orkideler. Yeni gileler arkadaşlar. Yeni gile kaç lira biliyor musunuz? elli lira, elli. elli lira. Burada kalançolar var. Burada da yumrulu begonyalar. Yumrulu begonyalar altmış lira arkadaşlar. Ama benim dün aldığım renklerden var işte. Değişik bir rengi yok. Bu No Stop'tan alırım bir tane. No Stop var. Menekşeler var arkadaşlar. Menekşeleri sormadım kaç lira ama. Burada da cam güzelleri var. Az önceki yüz elli liralık olanlar büyük boylardı. Bunlar küçük on ikilik saksılardı arkadaşlar. Orada bir küpe var. Burada salon çiçekleri var gene. Burada ne var? Burada viyollerdeki mevsimlik bir şeyler var. Fideler var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Çok güzel. Şöyle. Burada küçük küpeler de var. Küçük şey de var. Yenigine de var. Karanfiller var. İpek çiçekleri var. Şöyle geçeyim. Burada gazanyalarla muhabbetler var arkadaşlar. Bunların tanesi viyollerdekiler on lira galiba. Bakın şu rengi çok güzelmiş. Burada begonyalar. Cam güzeli fideleri. Şöyle arkadaşlar. Burada da begonyalar. Bu fideler on lira.
Fesleğenler ne kadar? otuz beş liraymış arkadaşlar. Bu on ikilik saksılar otuz beş lira zannedersem. Viyoller on lira. Şöyle. Karanfiller de otuz beş lira. Mineler var. Kadifeler var. Kraton iki yüz lira. Pardon yüz lira. Şöyle arkadaşlar. Gazanyalar. altmış lira arkadaşlar. Menekşeler de elli liraymış. Bakın her rengi var. Katlı katlı, biyeli, katmerli. Şurada uçuk renk cam güzelleri. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Bu haftalık bu tezgahı bu kadar bırakalım. Başka tezgahlara bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Kandıra'ya gelirseniz hemen alt sıradan üçüncü e, şey reyondaki ilk baştaki tezgah arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben bir, diğer bir e, tezgaha da bakayım.